Batu ve Ahmo kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Para şakası, sahte para şakası yapıyoruz.
Sahte para şakası yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu elli T L'yi arkadaşlar, tek dili, bilyeyi arkadaşlar, e, elli lirayı yere atacağız. E, insanlar alıp giderler mi ne yaparlar bilmiyorum artık. İnsanların tepkileri ne olacak o zaman videoya videoyu
Fazla uzatmadan like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. O zaman videoya
geçelim. Evet arkadaşlar, arkamızda görmüş olduğunuz gibi parayı şimdi koyacağız. Parayı şimdi arkamıza, araba şimdi çıkacak zaten, oraya koyacağız. Ee, bakalım ne olacak.
bakalım ne olacak.
O zaman hadi geçelim.
Game time better call correct.
Run.
Evet arkadaşlar, bir kişi aldı şu anda. İkinci parayı koymaya gidiyoruz. Hadi gidelim.
Game time better call correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Throw a little something like this. Game time better call correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Run.
Game time better call correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Throw a little something like this. Game time.
Run.
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Run.
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Roll a little something like this. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept.
Run.
I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Roll a little something like this. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Evet arkadaşlar, videoyu şu anda bitirdik.
Canım. Aynen sonuna geldik.
Ee, toplamda galiba beş altı kişi oldu galiba e, tahminim.
beş altı kişi olan. Aynen.
E, saymadık çünkü. Belli bir bölgelerde yaptık, her yerde yapmadık çünkü farklı olsun diye.
Aynen. Bizi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Like yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.